İyi akşamlar arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde vermiş olduğumuz örnekleri çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, Textbox'a kenar girilen karenin alanını ve çevresini hesaplayıp sonucu label'da gösteren programı hazırlayınız. Evet, formumuzu düzenleyelim. Bir tane altta hesapla butonumuz olacak. Daha sonra kenarları girecek label'ımız olacak. Alanını çevreye gösterecek label'ımız olacak. Daha sonra bir de sonuçları gösterecek label'ımız olacak. Evet. Evet, şuraya ne diyelim? Kenarı giriniz. Kare olduğu için bir tane kenar girilecek. Buraya text box'ımızı ekliyoruz. Ne yapacak? Text box'a kenar girilecek. Daha sonra o girilen kenara göre biz ne yapacağız? Alanı hesaplayıp label 4'te göstereceğiz. Çevreyi de hesaplayıp label 5'te göstereceğiz. Evet. Formumuzu düzenledik. Ne diyoruz buraya da? Bunu da hesapla diyelim. Evet, hesapla dedik. Şimdi butonun name'ini de ben anlaşılır olsun diye genelde butonların baş tarafına name'ine btn diye yazılıyor. Ben btn diyorum. Aynen camel notasyonu kullanıyorum. İlk kelimenin ilk harfi küçük oluyor. Daha sonra büyük olacak. Buton hesapla. Buton hesapla dedik. Evet. Ne yapalım? Çift tıklayıp kodlarımızı yazmaya başlayalım. Buton hesapla click. Kliklendiği zaman, tıklandığı zaman ne yapsın? Evet, ne yapalım? İlk başta değişkenlerimizi belirtelim. Integer olsun. Çünkü sonuçta virgüllü bir sonuç çıkmayacak. Eğer virgüllü bir sonuç çıkacak olsaydı double tanımlardım. Ama tam sayı çıkacağı için, çünkü bölme işlemi yok, çarpma işlemi olduğu için tam sayı çıkacaktı sonuçlar. O yüzden ne yapıyorum? Integer tanımlıyorum. Integer boşluk. Kenar diyorum. Kenar mı olacak? Virgül. Başka neyim olacak? Alan diye bir sonucum çıkacak. Bir de ne olacak? Çevre diye bir sonucum çıkacak. Dikkat edirseniz Türkçe karakter kullanmıyorum. Değişkenlerimizi tanımladık. Şimdi ne yapacağız? Text box'a girilen kenarı ne yapacağız? Sayıyı çevirip daha sonra bunu kenar değişkeni atacağız. Evet, kenar değişkeni eşittir int nokta parse Ne yap? Integer'a çevir. Neye çevir? Textbox 1'in text'ini ne yap? Integer'a çevir ve kenar değişkeni içerisine at. Ne yaptık? Textbox'a girmiş olduğumuz string ifadeyi integer sayı çevir, kenar değişkenine attık. Şimdi işlemimizi yapabiliriz. Alan eşittir. Alan formülümüz neydi? A çarpı A. Ne diyoruz? Alan eşittir kenar çarpı kenar. Bu kadar. Alanımızı bulmuş olduk. Şimdi ne yapacağız? Bize çevremizi bulacağız. Çevre eşittir 4 çarpı kenar. Formüllerimiz zaten verilmişti. Neydi? Alanımız eşittir A çarpı A'ydı. Çevremiz eşit 4 çarpı A'ydı. Evet, sonuçlarımızı bulduk. Şimdi ne yapacağız? Yansıtacağız label'lara. Bakalım neydi? Alanımız label 4'te, çevremiz label 5'te. Ne diyoruz? Label 4'ün text'i eşittir. Label 4'te ne vardı? Alan vardı. Alan nokta to string. Hatırlayalım. Neydi? Nesneler string ifadeleri kabul ediyordu. Sayısal ifadeleri kabul etmiyordu. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Label 4'ün text'inde gösterebilmem için sayıyı ne yapmam gerekiyor? String ifadeyi çevirmem gerekiyordu. Evet, label 5'te neyi göstermem gerekiyor? Çevreyi göstermem gerekiyor. Label 5'in text'i eşittir çevre nokta to string. Evet, çalıştıralım örneğimizi. Kenarımızı girelim. 3 olsun. Hesapla dediğimiz zaman 3 kere 3 9, alanımız doğru çıktı. 3 kere 4 12, çevremize doğru çıktı. Evet, bu örneğimizin kodları bu kadar arkadaşlar. Gelecek örneğimizde görüşmek üzere. İyi akşamlar.